Bugünkü konumuz kendimi severek uçak korkumdan nasıl kurtuldum? Tabii ki uçak korkumdan bahsederken birazcık panik atak sorunlarımdan da bahsedeceğim. Bunları çok şükür geride bıraktım ama sizlerle biraz birkaç anahtarı paylaşmak istiyorum. Şimdi bunlar nasıl gelişti? Ben gençliğimde, çocukluğumda, hayatım boyunca her zaman çok heyecanlar duyabilen, böyle hatta çok insan kıskanmıştır, nasıl da heyecanlanıyorsun böyle diye. Çok heyecanlanabilen birisiyim, çok mutlu olabilen birisiyim. Ama aynı zamanda da bu artılar, onun için kıskanırken iyi düşünmek gerekiyor, anksiyeteye de çok çabuk dönüşebilen şeyler. Daha önceki videolarımda sizinle Ayurveda'daki doğal dengelerimizden söz etmiştim. Benim bünyemde vata çok yüksek ve kapha çok düşük. Bu ne demek oluyor? Vata hava ve alandır. Yani hareket, merak, ona gideyim, buna geleyim, onu düşüneyim, birbirine bağlayayım, yeni şeyler hayal edeyim, birilerine gideyim anlatayım. Yani bu yönüm yüksek ama bu yön yüksek olunca da çok şey gören insan ne oluyor? İşte şüphe olabiliyor, korku olabiliyor, endişeye dönüşebiliyor vesaire. Kapha'da toprak ve su bize köklenme sağlayan üçüncü gücümüz ki bu bende alçak olduğu için zaten çocukluğumdan beri böyle bir bakan bir ürkek mi bu falan diyebilirler. Yani yaşam koçuna ürkek hiç yakışıyor mu demek istiyorum ama insan bünyesi, yani özgüvenim her zaman, cesaretim, doğruluk, dürüstlük, cesaret, hayda, bunlar her zaman vardır. Fakat bedenimde her zaman kendimi böyle bir ha uçtu uçacak gibi hissetmişimdir çocukluğumdan beri. Hatta bir keresinde bir resim yapmıştım. Böyle bir sürü uçan balon rengarenk. Onları böyle bir ağacın gövdesinden çıkıyor gibi çizmiştim ki sonunda <laughs> kendimi artık bir şeye bağlı hissedeyim diye. Yani böyle e, mutlu bir dengesiz olarak tanımlayabiliriz ama zamanla işte kendimi dengeli e, bir bireye çevirmeyi öğrendim. Şimdi nasıl oldu bunlar? Size uçak korkusunu örnek vermek istiyorum. Çünkü uçak korkusu hikayemde benim e, birçok alt dilim var. Uçak korkusu bende nasıl gelişti? Ben çocukluğumdan beri uçağa binip hiç korkmak aklına gelmemiş birisiyken bir gün, işte tetikleyen olay, bir gün bir hava boşluğuna düştük ve bütün uçaktaki herkes, hostesler dahil el ele tutundu, kendini bağladı ve hep birlikte ağladık. Ve o gün bir tehlike atlattık. Ve o gün birdenbire ben boşlukta olduğumu anladım. Birdenbire aa, aslında bir tehlike var ve ben bunu kontrol etmiyorumu anladım. Ve çok düşünmeyi seven beynim o günden itibaren uçağın her sesini dinlemeye başladı. Pilot o gün acaba iyi uyumuş muydu, sağlıklı mıydı? İşte sonuçta insan, yani bunları çalıştıran da iyi kontrol ediyorlar mı falan filan, her türlü şeyi çok fazla düşünmeye başladım. Uçağın kendisinden ve onu kullananlardan ve teknik kontrollerini yapanlardan şüphe etmediğim zaman da O kadar çok korkuyorum ki acaba kalp krizinden gider miyim diye bu sefer de kendi bünyemden korkmaya başlıyordum. Yani anlayacağınız bendeki yaratıcı korku üretim e, stüdyosu çok iyi çalışıyordu. Hatta böyle çocukluğumuzda karate filmlerinde adam böyle durup bakardı. Şu an burada karşı düşmanı öldürebilecek yirmi şekil görüyorum falan derken ben uçakta evet uçak düşerse şu cam patlar, şuradan rüzgar gelir beni götürür, oradan demir karnıma saplanır. Yani geçiyorum ama bu kadar canlı hayaller kurabiliyordum aklımda ve yavaş yavaş baya baya beni paralize eden bir korkuya dönüştü. Ve bir süre ilaç kullanmam gerekti. Ama daha sonrasında tamam benim bunu çözmem gerekiyor ama derinlemesine çözmem gerekiyor diye düşündüm. Ve şu tür çözümler gelişmeye başladı. Birincisi, bir ölüm korkum olduğunu fark ettim. O da ikiye ayrılıyor. Bir tanesi daha ben hiçbir şey yapamadım bu hayatta. Yapamadan ölmekten <laughs> korkuyorum vardı. Ben daha kimse olamadım. Ha tamam, orada benim ben kim olmak istiyorum ki? Egom ne diyor? Değerlerim neler? Beni mutlu eden ne? Hayata verdiğim anlam ne? Bunlar üzerine çalışmam gerekti. Bu bir çalışma. İkincisi, ölüm korkusu daha temel bir şey. O zaman benim yaşam, hayat, ölüm bunları anlamlandırmam gerekti ve benim için pozitif olan anlamlar bulmam gerekti. Oturdum, bütün dünyadaki inançları araştırdım. Bütün hikayeleri, kim neye inanıyormuş ve onların içerisinden din ayırt etmeden kendi spiritüelitemi oluşturdum ve artık beni ölümü de hayatı da her şeyi düşündüğümde gülümseten, içimi sıcacık eden inançlarım var. Hiç kimsenin hemfikir olması gerekmiyor. Bana iyi geliyorlar. Hop tamam, onu da oturttuk. Bu hop dediklerim birkaç yıl sürdü bu arada ama yaptık yani. Vardık oraya. Ondan sonra beni tetikleyenleri buldum. Yani sonuçta ben vata bir birey olduğum için zaten hareketliyim. Uçağa bindiğimde aa artık yani havanın Allah'ında gidiyoruz. Yani her yer gökyüzü, her yer hava. Her yer sürekli bir hareket, hızlı bir hareket. Yani içimde zaten olan bir de dışımda olunca zaten bu benim gibi birisi için tetikleyici bir durum zaten. Onun üzerine kalkıp bir de evvelsi gün iyi uyumadıysam, alkol içtiysem, o gün kahve içtiysem, bu gibi zaten vatayı yükselten, heyecanı yükselten, sinirlerimizi daha hassas hale getiren her şeyden kaçınıyorum. Seyahate çıkacağım zaman arkadaşlarım bunu bilir. Önceki gün neşem, çok iyi beslenirim, sporumu yaparım, bünyemi rahat ettiririm. Akşam saat onda yatağıma girerim. Ertesi sabaha huzurlu, iyi